Aslında soru değil, sizin de tespitiniz de az önce. Şimdi NATO'dan çıkarsak Rusya Türkiye'ye saldırır, Türkiye'yi işgal eder diyenlerin tarzı biraz değişti son günlerde. Diyorlar ki NATO'nun içinde olmamız NATO ülkelerinin bize saldırmasını engeller gibi bir tarza geçtiler. Onu sadece söyleyeyim demiştim. <laughs> Evet efendim. Bir de özür dilerim.
Ben şimdi söyledim.
Bir de az önce Annan planından bahsederken o günleri şöyle bir hatırladım.
Söyle.
Hatta neticeler açıklandığında Rum tarafında %70'in üstündeydi hayır galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
<laughs> Evet, %76 galiba.
Ondan sonra yani evet, bayağı bir alkışlamıştım hatta ayağa kalkıp aman ne güzel yaptılar diye. Bu benim aklıma bir şey daha getirdi. Bunlar yıllar önce 70'li yıllarda Spor Sergi Sarayı'nda Balkan Kupası basketbol maçları vardı efendim. Bir maçta Yunanistan'la Bulgaristan oynuyor. Tabii ki otomatik olarak önce Bulgarlar tutuldu seyirci tarafından. Sonra dedik ki yanımızdakilere, eğer Bulgarlar yenerse Türkiye elenecek turnuvadan. Ne yaptılar biliyor musunuz efendim o tribünler? Bir anda tezahürata başladılar. Kahpe Yunan çok yaşa, kahpe Yunan çok yaşa. <laughs> Bir de ona çok... Ya bu Annan planı da ona benzedi biraz. <laughs> Evet efendim.
Şimdi güzel, güzel, evet. Türkiye tabii 1952'den beri NATO'da olduğu için NATO'nun en büyük gücü silahlı gücü değil esasında. NATO'nun en büyük gücü psikolojik gücü. Çünkü NATO Avrupalı bir güç, Amerikalı bir güç ve hep herkesin erişmek istediği, yani refahın, mutluluğun, zenginliğin efendim hakim olduğu dünyada 100 kişiden ancak 10 kişinin o seviyede yaşadığı bir ülkeler topluluğu. Yani ancak işte 10 kişide bir kişi onlar gibi yaşıyor. Geri kalan 9 kişi ya aç ya sefil ya orta halli. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de kutsal kase, Holy Grail, tamam mı şey, Avrupalı olmak. Şimdi adam seni 52'de NATO'ya aldığında sen onlardan olduğun için almıyor. Senin coğrafyan o kadar olağanüstü, o kadar zengin, o kadar güzel bir coğrafya ki bunu ben artık anlatmaktan yoruldum. Üç kıtayı birleştiriyor. Üç nehir havzasını birleştiriyor. Üç boğaz ve kanal havzasını birleştiriyor. Üç alt coğrafi alanı birleştiriyor. Böyle bir yer yok. Hep onu diyorum, uzaydan bir gelse uzaylı, dünyada karargah kuracağız, merkez bulun kendinize desek Türkiye'yi seçer. Doğu batı istikametinde tek yarımada devleti. 52 adam bunu görüyor ama bunu gösteren neden? İkinci Dünya Savaşı.
Şimdi yine bir yazımda çok detaylı anlatmıştım. 1946'da bir Amerikalı general Griddle Plan diye bir plan yapıyor. Griddle Plan. Ve bu Griddle Plan Pentagon'un İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin durumunu analiz ediyor ve diyor ki bu ülke diyor o kadar kritik ki İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük dersi bundan sonraki savaşta Türkiye'yi mutlak surette yanımızda tutma gereklidir diyor. Mutlak surette diyor. Çünkü diyor bu ülke diyor eğer yanımızda olursa diyor Sovyetler Birliği ile muhtemelen bir savaş anında diyor Sovyetler Türkiye'yi işgal etse bile diyor Boğazlar düşse bile diyor Sovyet ağırlıkları diyor Sovyet birlikleri Türkiye'yi işgal edip Torosları aşıp İskenderun Körfezi'ne geçemezler diyor. Zaten donanmasını biz Ege'de durdururuz diyor. Geriye ne kalıyor diyor. İskenderun Körfezi'ne Anadolu üzerinden gel. Burada da diyor Türk gençleri, Türk askeri bu işi yapar diyor. Bizim Amerikan oğlanları, Amerikan çocukları burada ölmez diyor. Adam açık açık bunu yazıyor. Buna JUSMAT o zamanki adıyla işte şimdi ODC Turkey'de o zamanki adı JUSMAT değil daha farklı işte Türkiye'ye Yardım Komisyonu öyle bir şey. Oradaki başkan da tamamen diyor bu fikre katılıyorum. Türkiye diyor mutlak surette diyor Amerika'nın yanına çekilmeli ve bir savaş olduğunda mutlaka aktif olarak yanımızda yer alması sağlanmalı. Asla ve asla tarafsız bırakılmamalıdır diyor. Bunlar kayıtlarda var. Bu rapor bende var. Şimdi dolayısıyla Amerikan hükümetinin o dönemde Truman döneminde yani Truman doktrini ilan ediliyor. Türkiye'ye yardım edilecek. İşte Truman doktrininin ilanıyla İsrail'in kurulması aynıdır. Çünkü Truman doktrininin gayesi esasında sadece Türkiye'yi korumak değil, aynı zamanda yeni kurulan İsrail'e bir hami, bir abi bulmaktır. Çünkü neden? Bölgede İsrail'le Osmanlı tarihi boyunca ilişkileri en iyi olan ülke Türkiye. Türkler hiçbir zaman Yahudileri öldürmemiş. Hiçbir zaman onlara zulüm yapmamış. Kaçanları hep kapısını açmış. Sefaratları ayrı açmış. Eşkanazileri ayrı açmış. Hazara Türklerine işte Karayim Türklerine ki onları biliyorsun Yahudiliğe bağlıyorlar. Onlara kapıyı açmış. Karaköy'ü onlara kurdurmuş. Yani 2. Mahmut döneminde Selanik'te kan iftirası atılarak Yunanlılar Yahudi mahallelerini yaktığında 2. Mahmut canlarını okumuş adamların. Yani Türkler hep korumuş Yahudileri. Kemal Reis on binlerce Yahudi'yi Kadiz'den kaçırmış, getirmiş. Önce Kuzey Afrika'ya, sonra Akdeniz'e, Livorno'ya, Selanik'e, İzmir'e hep Osmanlı korumuş. Bunu Amerikalı tarihçiler de görüyor. O dönemin Amerikalı stratejistlerine de diyorlar ki tarih en güzel şeydir, rehberdir.
Türkleri diyor İsraillerin hamisi yapın. Çünkü bu Araplar diyor zaten bunların canını okuyacak. Hakikaten 47 Truman Doktrini, ilk savaş 48'de biliyorsun muazzam bir adımı gidiyor ve Arapları feci dövüyorlar. Arkasından 67'de 6 gün savaşı, arkasından Yom Kippur yortusunda 73'teki savaş. Hepsinde bu Arapları bir güzel bu adamlar dövüyor. Niye dövüyor? Çünkü arkasında Amerikan silahları var. Bir, iki, sürekli savaşmaktan artık çelikleşmiş bir millet var. Yani İsrail bir güvenlik devletidir. Adını koyalım. Türkiye de bir güvenlik devlettir. Şimdi Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin üye olması neden çok isteniyor? Çünkü Avrupa Birliği'ne üye olduğun anda artık güvenlik devleti olmaktan çıkıyorsun. Yani senin şimdi NATO'ya almakla adam şu mesajı veriyor. Ben seni çok beğendiğim için bu gelişmiş Batı uygar kulübe sen hazır olduğun için almıyorum. Ben seni tepe tepe kenar kuşakta kullanacağım. Zaten benim dışlarım seni istemiyordu. İngiltere hiç istemiyordu seni. Ben Pentagon'un zorlamasıyla aldım. Ama sen sakın havalara girme. Seni ben Batı kulübünün askeri kanadına aldım diye ben Avrupalı oldum sanma. Şimdi Türkiye'de dışlarının ve bazı generallerin, amirallerin düştüğü hata oydu. Efendim biz Avrupa Birliği'ne alınmıyoruz ama en gelişmiş Avrupa'nın daha önemli bir kurumu olabilir mi? Savunma kurumu, güvenlik kurumu. Biz burada 16 üyeden ilk 52'deki işte Yunanistan'la birlikte 14, sonra İspanya falan 16 üye. Daha sonradan 30'a çıktı. Biz neredeyse kurucu üye sayılırız. Biz işte Avrupalıyız ordumuzla. Adam seni kullanıyor ve bu kafa medyayı, Türkiye'nin nomenklaturası dedim. Bu jargon biliyorsun. Marksist bir jargon esasında, yani yönetici elit diyelim. Medya, akademi dünyası, efendim istihbarat teşkilatı, ordunun üst kademesi. Yani Türkiye'de ben şimdi düşünüyorum, açık açık NATO karşıtıyım diyen bir amiral veya bir general kuvvet komutanlığına veya genelkurmay başkanlığına açık açık yani kamu önünde, basın önünde diyen ilerleyemez. İlerleyemez. Şu anki durum demem tabii. O bakımdan ben NATO'yu psikolojik gücü, soft power, yumuşak gücü ve bu Gladio üzerinden operasyon uygulama gücü nedeniyle çok şey görüyorum, güçlü görüyorum. Ama 15 Temmuz'dan sonra Gladio çöktü. Yani nasıl çöktü? İşte operasyon yapma yeteneği silahlı kuvvetler içinde, polis içinde, jandarma içinde, istihbarat içinde bu Bazılarının Süper NATO dediği, İtalyanların Gladio olarak resmen ifşa ettiği ve ortaya çıkardığı ve çok son derece kirli ilişkiler içinde Amerikan endüstriyel silah kompleksiyle ilişki içerisinde diğer ülkelerdeki bir takım çıkar gruplarıyla, savunma sanayi gruplarıyla çıkar ilişkisi içerisindeki bu grup ülkelerde biliyorsun kenar kuşaktan kopma olmasın diye bir daha söylüyorum. Yani İzlanda'dan başlayıp Kanada, İngiltere, İspanya, Portekiz, Fransa, İtalya, Yunanistan, Türkiye böyle gidiyor yay. Nereye kadar? Çin'e kadar gidiyordu. 2000'e kadar neredeyse Çin bile bu yayın parçasıydı. 73'te niçin gitti Nixon'la Kissinger Çin'e? Niye? Rusya'yı oradan da kuşatalım, bu adamı beraber devirelim diye. 79'da İran'ı, arkasından 80'de Afganistan'ı kaybedince büyük panik oldu. Brzezinski'nin yeşil kuşağıyla işte malum Türkiye'de 12 Eylül, Pakistan'ın İslamlaştırılması, Brzezinski'nin meşhur işte iyi huylu İslam, kötü huylu İslam diye İslam'ı ikiye ayırıp İslam'ın içinden teröristler yetiştirip kendine düşman yaratması. Daha sonra Soğuk Savaş Amerika'nın veya Atlantik'in galibiyetiyle bir savaş yapılmadan, bak tek kurşun atılmadan bitti. Burada da tabii ki Afganistan'da çok yorulan bir Sovyetler Birliği var. Büyük bir hata olduğunu düşünüyorum Afganistan'a müdahalelerinin. Çünkü ekonomileri hazır değildi. Arkasından o boşluğu dolduran Brzezinski doktrini nedeniyle dünyanın en büyük silahlanma alanının oluşturduğunu görüyoruz. İşte Peşaver üzerinden, Kandahar üzerinden, Mücahittin üzerinden, Taliban üzerinden fert başına herhalde dünya tarihinde hafif ve hafif silah ve mühimmatın bu kadar yoğun dağıtıldığı bir dönem olmadı. Ben hatırlıyorum mesela o dönem Türkiye Stinger istiyordu ABD'den. Bize vermiyorlardı. Mücahittin'e Stinger veriyorlardı. Ve filmler yapıldı biliyorsun. Ve o dönemin çok ünlü bir senatörü var. Adını şimdi hatırlamıyorum. O adamın anısına <laughs> Tom Hanks oldu o senatör hatta. Film yapıldı. O işte Mücahittin, hatta Rambo'ya biliyorsun namaz bile kıldırdılar. Neye geleceğim? Her şey kenar kuşağın konsolidasyonu için. Yani denizle kıtanın savaşından bahsediyoruz Ünal'cığım. Yani kıta, yani Avrasya denize çıkmamalı. Avrasya bütünleşmemeli. İki prensip var. Avrasya'yı parçalı tutacaksın. Bir. İki, Avrasya'yı denizden, okyanustan uzak tutacaksın.
Ve Avrasya'nın deniz gücü oluşturması söz konusu olursa onları kritik düğüm noktalarından, yani choke points dediğimiz nedir bunlar? Süveyş Kanalı, Cebeli Tarık, Malakka Boğazı, efendim Lunda Boğazı gibi, Panama Kanalı gibi. Yani niçin Güney Amerika, Orta Amerika hep Amerika'nın efendim bir nevi at koşturduğu, istediği ülkede darbe yaptırdığı yerler olmuştur? Niye Amerika'nın 120 yerde üssü var? Niye bugün Çin Afrika'nın batı kıyısında bir küçücük yerde liman almaya kalksa yer yerinden oynuyor? Çin Marshall Adaları'nda geçtiğimizde Pasifik'te bir ticaret anlaşması yapıp üs kiralama, liman kiralama oldu. Yer yerinden oynadı. Afrikom resmen eğer Çin Batı Afrika kıyısında bir üs elde etmeye çalışırsa askeri güç kullanırız diye o ülkeyi Mali yanılmıyorsa tehdit etti. Askeri güç kullanırız diye. Ama kimse sorgulamıyor. Ya kardeşim senin 120 tane üssün var. Yani yurt dışında sadece Kore'de 100 bin askerin var. Japonya'da 40 bin var. Almanya'da sen yaşıyorsun işte yüzlerce üssü var. Ben NATO'da çalışırken 91'de Soğuk Savaş'ın son yılları artık bitmiş. Resmen o dönemde hatırlıyorum 120 bine yakın Amerikan askeri vardı. Her şehirde mutlaka bir Amerikan üssüne gidiş tabelası vardı. Nasıl oluyor bu iş? Kimse bunu sorgulamayacak. Ama sen çöküyorsun. Amerika çöküyor. 2030'da, 2010'da üretimde Çin Amerika'yı geçti. Bugün BRICS ülkelerinin üretim gücü Amerika'nın çok önünde. Dolar dış ticarette hemen hemen eskiden %80 kullanılırken bugün neredeyse %55'lere geriledi. Daha da geriliyor. Yani şuna diyeceğim. Türkiye'de bir de tabii kenar kuşakta ABD'nin güçlü olduğu ülkelere baktığımızda mesela en güçlü olduğu ülkeler kimdir? İtalya, değil mi? Ama hakikaten Mussolini'den kim kurtarmıştır? Amerika kurtarmıştır. Yani Anzio çıkarması, Salerno çıkarmaları Amerikan askerleri yapmıştır. Yanılmıyorsam Anzio'da da amiralin büyük bir hatası nedeniyle yanlışlıkla, generalin pardon, on binlerce Amerikalı boşu boşuna ölmüştür. Bir şey elde edemez Sicilya çıkarmasında. Daha sonra yukarıya çıktıklarında Mussolini düşürülmüştür. Ama on binlerce Amerikalı ölmüştür. Fransa, Charles de Gaulle evet Paris'e girdi 45'te ama yani Paris'i kurtaran o değildi ki. Amerikan askeriyle İngiliz askeriydi. Ve esas Normandiya çıkarmasının temel nedeni Rus ordularını durdurmak içindi. Çünkü Mareşal Zhukov'u tutmasaydın o Berlin'den <laughs> başlayıp şeye kadar gelecekti. Atlantik'e kadar gelecekti adamlar yani. Onu Patton filmini görmüşsündür herhalde, o tartışmaları hatırla.
Evet.
Eisenhower'la Patton arasında. Yani Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na girmedi. Birinci Dünya Savaşı'na işgale uğradı. Gelip bizi Amerikalılar kurtarmadı. Aksine 15 Mayıs 1919'da çıkan Yunan Tugaylarını koruyan gemiler arasında Amerikan muhripleri vardı. Yani bizde burada bu arada şunu da söyleyeyim. Yani ben Amerikan halkıyla hiçbir sorunu olan biri değilim. Aksine Avrupalıları mı tercih edersin, Amerikan halkını mı diye bana sorsan Türkiye ön yargı açısından Amerikalıyı 1000 kere tercih ederim.
Evet.
İki tarafta da yaşadım. 7 yıl yaşadım. Yani ön yargılarını çok iyi bilirim. Türkler Avrupa'da savaştığı için, Viyana kapılarına kadar gittiği için, Barbaros donanması Nice'te 3 yıl <laughs> kaldığı için 1541'den yani veya İtalya'da Mamma il Turco Türk gemileri gelip o biliyorsun onlarda kule ihbar sistemleri vardır yani. Türk donanması veya Garp Ocakları donanması uzaktan görüldü mü ateş yakar, öbürü ona verir. Halkı, sahilde yaşayan kasaba halkı dağlara kaçar veya yine 1500'lerin ikinci yarısında meşhur bir İspanyol rahip var, adı şimdi aklımda değil. Orada şöyle bir laf var. Diyor ki bu diyor İspanya ile Fransa arasındaki sahil şeridinde diyor Türk korsanlarının onayı olmadan belediye başkanı bile değişmez diyor. <laughs> Yani canlarını okumuşlar hele yaz aylarında.
Evet.
Yani kış şartlarında kimse çıkamıyor biliyorsun o dönemlerde.
Evet.
Şuna geleceğim. İşte Amerikan kenar kuşak teoremi veya George Kennan'ın containment stratejisi, yani denizden karaya itme, kıtaya sıkıştırma, denize çıkarmama denklemi içerisinde şey çok önemli. Dediğim gibi Türkiye'nin kenar kuşakta tutulması ve Türkiye'nin bir kara, bir kıta, bir boğaz sahibi ülke ama üç denizi var, bir yarımada devleti ama denize çıkmadan onlar ne derse onu yapacak şekilde. Mesela 45'te pardon evet ilk gemilerimizi 49'da Amerika'dan alıyoruz, G sınıfı muhripleri denizaltılarla birlikte. Charleston'dan, hatta Gaziantep'i de biz Charleston'dan almıştık. İlk Gaziantep'te Charleston'dan gazeteleri buldum ben o gemiyi transfer ederken 49 yılının gazetelerini. İşte orada makaleler var falan. Diyor ki bu gemiler diyor Sovyet donanmasının Ege geçişini engelleyecek diyor. Denizaltılarda diyor Montreux nedeniyle bizim gemiler çıkamıyor Karadeniz'e. Türk gemileri çıkacak ve bizim çıkarlarımızı koruyacak diyor. Yani dostluk seviyesini. Şimdi işte sorunun başına dönüyorum. NATO'nun <clears throat> Türkiye'deki gücü bu. Senin için kan dökmedi, seni kurtarmadı. Efendim nedir? Stalin'le Molotov ne demiş Potsdam'da ve Yalta'da? Boğazları birlikte savunalım demiş.
Biz bunu işgal olarak algılamışız. Vay, Ruslar bizi işgal edecek, boğazlarımız elden gidecek. İki tane Gürcü yazar da Gürcü gazetesinde Kars ve Ardahan'ı Brest-Litovsk'ta yanlışlıkla verdik, geri istiyoruz yazmış. Efendim bir sohbet anında da şeye ne derler, Türk Büyükelçiye Molotov Kars ve Ardahan'ı hatırlatmış. Bunu da bir güzel pişirmişler. Ve hani Biden çıkıp çıkıp duruyordu ya Rusya Ukrayna'yı işgal etmeden her gün işte Rusya işgal edecek, Rusya işgal millet hazırlamak için algı operasyonu. İşte o zaman da bunu bir algı olarak kullandılar ve Türkiye 45'ten itibaren Amerika'nın kucağına bir güzel oturtuldu. Ve hala o devam ediyor. Şuradan görüyorum. Yani Türkiye şu an iki büyük tehditle karşı karşıyadır. Üç büyük tehdit diyeyim. Biri jeopolitik tehditler. <clears throat> Onun temel nedeni kenar kuşak jeopolitiği, enerji jeopolitiği ve İsrail'in güvenliği jeopolitiği. Bu jeopolitik çekim alanları geleceğimizi etkiliyor. Kenar kuşağı deminden beri söylüyorum zaten. Türkiye'yi burada tutmak istiyorlar bu kuşakta. Taraf değiştirmesini, Asya'ya geçmesini istemiyorlar. Bunun içine şey de koyabilirsin. Türkiye'nin mavi vatan üzerinden denizlere, okyanuslara çıkmasını. Bunu asla istemiyorlar. Zaten istemediklerini balyoz tutuklamalarında değil mi? Veya kumpas davalarının %90'ının deniz kuvvetlerine yönelik olmasına gördük. Yani Türkler denize çıkmamalı. Türkler iyi amiraller yetiştirmemeli. Türkler gemi inşa etmemeli. Türkler deniz silahı, hava silahı yapmamalı. Ben hava kuvvetini deniz kuvvetinden farklı görmüyorum. Çünkü denizle hava zaten bir bütün. Burada yani onu buradan vurgulayayım. Asla bir kuvvet ayrımcılığı olarak bunu düşünmemek lazım. Deniz kuvvetleriyle hava kuvvetleri zaten ortak hareket eden birliklerdir. Çünkü denizi havasından ayırt edemeyiz. Deniz havasıyla bir bütündür. Hava kuvvetleri havada sürekli askıda kalamaz. Ama deniz kuvveti denizde sürekli bir bölgede karakol yapabilir, keşif yapabilir, düşmanı arayıp bulup imha edebilir. Havacıyı da çağırır, yardım eder. Havada geçici olarak bir ateş desteği isteyebilir. Gerekirse kendi üzerine gelen uçakları veya hava tehdidini önlemek için de yardım talep edebilir. O yüzden denizle havayı bir tutuyorum. O yüzden mesela deniz kuvvetleri bu kadar öne çıkarken hava kuvvetlerinin yıllarca bizim Milgem projesinde olduğu gibi kendi uçağını kendin yap kampanyasını başlatmamış olmasını da işte bu NATO'nun, ABD'nin o yumuşak gücünün havacı generaller ve Türk savunma sanayi üzerindeki etkisi olarak görüyorum ben. Gurur duyuyorduk ya bir aralar. Efendim F-16'nın 30 parçasını biz yapıyoruz. So what? Öyle der ya, so what? Yani ne olmuş yani? Ne yapıyorsun? Senin salonun ne oldu? 15 Temmuz gecesi hava sahanlığında vızır vızır FETÖ'cü pilotlar şehirleri bombaladı.
Gel İstanbul'da işte Etiler'de orada burada evlerin camları paramparça oldu. Boğaz'dan böyle geçerken köprünün oradan AB yaptılar. Camlar paramparça. İndirebildik mi? Bir tane füzemiz var mıydı? Sonra Türkiye S-400'ü alınca yer yerinden oynuyor. Şimdi ne demek istediğimi anlıyorsun. O bakımdan Türkiye NATO'nun bu nomenklaturadaki zehirleyici, bu kelimeyi kullanıyor. Zehirleyici gücünü artık dengelemelidir. Bu şeye benziyor. NATO'yu ben, NATO'culuğu alkolizme benzetiyorum. <laughs> Diyorum ki kardeşim bak kötü bir şey içme. Yani bu kadar kendini buna bağımlı kılma. Çünkü vücudun harap oluyor. Kendi çıkarlarını düşünmüyorsun. Sana geçici şey veriyor. Rahatlık veriyor. Geçici bir nasıl diyeyim güven hissi veriyor. Değil mi? Sarhoşlar kendilerine çok güvenir yani. Ama gerçek bir savaşa girdiğinde işte 15 Temmuz'da gördük. İndiremedik uçakları. Veya Güneydoğu'da savaşıyoruz. Gelen silahlara bakıyoruz. Hemen hemen hepsi NATO ülkelerinden geliyor. Mavi Vatan Tatbikatı 2019'da yapıldı. 19'dan 20'ye kadar Merkel'le bu bizim Cumhurbaşkanı görüşene kadar her gün aleyhimizde bir tatbikat, bir söylev, bir demeç, bir deklarasyon, bir ambargo tehdidi. Efendim yok TPAO'nun, MTA'nın genel müdürlerini Avrupa Birliği'ne girerlerse tutuklarız, abuk subuk tehditler. Yani peki o zaman diyorsun kardeşim nasıl bir ittifak? Yani ben ittifak için veto gücü. Peki o veto gücünü Türkiye madem vardı da niye kullanmadınız Sayın Dışişleri? Soralım. Çünkü bu senin dediğin argümanı en çok onlar savunuyor. Niye kullanmadınız? Mesela Yunanistan iki Almanya birleşmesi olayında efendim Güney Kıbrıs'ın iki Almanya birleşti. Doğu Almanya'nın NATO üyeliğine geçiş söz konusuydu biliyorsun, yani iki Almanya'nın birleşme kararı NATO'da da onaylanmak durumundaydı. Yunanistan ne dedi? Eğer Güney Kıbrıs'ı gelecekte Avrupa Birliği'ne almazsanız bütün Avrupalı ülkeleri öyle tehdit etti. NATO ayrı, AB ayrı ama herif bağıra bağıra aldırdı. Peki 60 kurucu anlaşmasında ne der? Sınır sorunu olan veya Türkiye'nin içinde olmadığı, Yunanistan'ın içinde olmadığı bir organizasyona Kıbrıs devleti giremezler. Nasıl girdi?
Efendim, Makedonya örneği var.
Ha, işte Kuzey Makedonya örneği. Ha. O yüzden özetle şunu söyleyeyim. O argümana ben katılmıyorum. Şimdi İsveç, Finlandiya'da inşallah işte Rogers planını Kenan Evren döneminde onu anlatmaya bile artık gerek duymuyorum. En büyük skandaldır. Ya bak ben başıma geleni sana söyleyeyim de bil. 2005 veya evet 2005 yılıydı Mart.
Bu NATO Active Endeavor, yani etkin çaba harekatını, neydi bu etkin çaba harekatının maksadı? Akdeniz'de, denizde terör, denizde güvenlik, denizde terörle mücadele harekatı. Efendim Karadeniz'de çok olay oluyor. Ne olay olduğunu biz bilmiyoruz. Bak o kadar uzun sahildarımız. Bunlar atıyorlar kafadan. İşte Black Sea değil, burası Black Hole oldu. Kuzey delik. Efendim burada işte silah kaçakçılığı oluyor, nükleer silah, aklına ne geliyorsa insan kaçakçılığı, her şey ya insan kaçakçılığı için ada yok, adacık yok, sürekli <laughs> fırtına var. Yani o kadar bariz bir algı operasyonu yaratılıyor ki en sonunda işte ben o dönem Strateji Daire Başkanıydım. İşte Black Sea Harmony Harekatı'nı başlattı. Dediler ki biz de bu Active Endeavor'ı Karadeniz'e genişleteceğiz. O dönemin Genelkurmay Başkanı, ismini şimdi hiç vermeyelim. Herkes zaten biliyor. Kasap ve soğan deyince bilirsin. <laughs> Adam diyor
Ben de söylemeyeceğim. Evet.
ki ya diyor kardeşim diyor her şey bu. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin temeli Atatürk'tür. Yani Türkiye'de ne yaparsan yap Türk Silahlı Kuvvetleri'nin <clears throat> omurgasındaki Atatürk'ü söküp alamazsın, atamazsın da yani.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer yeni başlıyor. Donanmamız bir nefeste, yedi deniz dolaşıyor. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz.
Bizim şiarımız Mavi Vatan. Mavi Vatanı hak etmeli. Denizi sevmeli, yüzmeli, dalmalı, kürekçi, yelkenci olmalı. Mavi Vatan'da kadın yüzer, yelken yapar, kürek çeker, su altında fotoğraf çeker, hatta kutuplara gider. Balık yedirir çocuklarına. Nasıl balık tutulduğunu bilir. Çünkü mavi vatan sözde olmaz, kültürdeyse olur. Okullarımızı açın! Deniz Lisesi açılsın, Kuleli Askeri Lisesi açılsın, Astsubay Hazırlama Okulları açılsın, Askeri Tıbbiye açılsın, Hıfzı Sıhha Enstitüsü açılsın.
Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı ve tanıtılma çabaları başlasın, Mavi Vatan ülküsü müfredata alınsın.
Önermeyiz hiç geri. Anadolu vatanımız, Türk'ün en son kalesi.
Eğitim dili Türkçe olsun.
Bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Anadolu vatanımız, Türk'ün en son kalesi. Bayrak bayrak Leventler, mavi vatan bekçisi. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz. Dalga dalga, dalga dalga, dalgaları aşıyoruz. Yüreğimiz derinlerde, enginlere varıyoruz.
Ne mutlu Türk'üm diyene.